Merhabalar, bu videoda sizlere Bakkal Defteri programında kullanıcı yetkilendirme özelliğinden bahsedeceğim. Bu özellik barkodlu satış programının gelişmiş paket ve restoran otomasyonu başlangıç paketine ait bir özelliktir. Ee, ayarlar bölümünde, sağ üstten açılan ayarlar bölümünde hesap bilgileri sekmesine geldiğiniz zaman sağ tarafta özellikler listesi göreceksiniz. Programda kullanmak istediğiniz özellikleri burada seçebilirsiniz. En altta kimlik doğrulama olsun diye bir özellik var. Bu özellik birden fazla kullanıcısı olan işletmeler için özellikle önerilir. Çünkü bu özellik sayesinde rol tanımı ve kullanıcı tanımı yapabilirsiniz ve kullanıcılara belirlediğiniz rolleri, belirlediğiniz işlem yetkilerini verebilirsiniz. Örneklerle anlatayım. Burada roller denilen bir sekme var. Yenileye basarsanız eğer tanımladığınız rollerin listesi görülür. Artı butonuna basarak yeni rol tanımı oluşturabilirsiniz. Yapayım. Satın alma yetkilisi olsun bu kişi. Ve bu role ait yetkiler listesi, yani bu role atayabileceğiniz yetkiler listesi aşağıda listelenmektedir. Her bir yetki, yetkinin sol tarafında açılır bir ok göreceksiniz. Bu oka tıkladığınız zaman seçili yetkiye ait alt yetkiler listelenmektedir. İsterseniz ana yetkinin tamamını, isterseniz de alt yetkilerden bir veya birden fazlasını seçebilirsiniz. Satın alma yetkilisi için benim atayacağım yetkiler satın alma modülü yetkileri olacak bu örnek için. Dilerseniz burayı açıp satın alma, yetki, satın alma yetkilisi için sadece iade, satın alma iadesi oluşturmayı veyahut da firma kaydı yenilemesi, güncellemesi gibi özellikleri, yetkileri verebilirsiniz. Ben şimdi tüm modül yetkisini verdim bu örnek için. Kaydete basıyoruz ve rol tanımı başarıyla kaydedildi. Şimdi bir de kullanıcılar sekmesi var. Kullanıcı tanımlamalarını buradan yapıyoruz ve yetkilendirmelerini de buradan yapıyoruz. Artı butonuna basarak yeni bir kullanıcı kaydı oluşturabilirsiniz. Örnek yapayım. İsim, soy ismi en üst alana yazıyoruz. Mehmet Işık olsun. Kullanıcı adı e, yazan alan kaydedeceğiniz kullanıcının programı açarken kullanacağı isim. Bunu da örnek yapalım. Mehmet diyelim. Şifre giriyorsunuz. Kullanıcının kullanacağı şifreyi, programı açarken kullanmak istediği şifreyi veyahut da sizin belirleyeceğiniz şifreyi.
Ve burada rol denilen bir alan var. Buna tıkladığınız zaman daha öncesinde oluşturduğunuz roller listelenecektir. Buradan bu kullanıcıya vereceğiniz rol tanımını belirleyebilirsiniz. Satın alma yetkilisi diyelim bu örnek için. Gördüğünüz gibi aşağıda yetkiler listesine daha önce satın alma yetkilisi rolüne atadığınız yetki seçili gelecektir. Fakat siz kullanıcıya özel olarak daha fazla yetki de verebilirsiniz. Buradan ben bir de katalog modülü yetkisini vereyim. Bakalım buradaki işlemler neymiş? Kategori kartı listeli yetkileri, ürünler yetkileri, nedir bunlar? Ürünleri yeni ekleme, güncelleme ve görüntüleme gibi yetkilerin tamamını vermiş oluyorsunuz bu sayede. Kaydete basarak kullanıcı kaydını oluşturabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.